Hepinize yeni bir seriden merhaba dostlarım. Bu seride hesabın isminden de anlayacağınız gibi BM ile başlıyoruz ve bu BM'i ticaretle 50 won'a çıkarmaya çalışacağız. Tabi bunları yaparken birkaç eşyamız olacak. Bunlardan birisi kişisel premium dükkan. Sadece pazar kurmaya ben çok üşeniyorum. Böyle premium dükkan alayım, burada kalsın. Bir tane de ticaret camımız var. Bir kaşmirimiz ve bir tane de bineğimiz var. Zaten hani ticarette hiçbir şey etkilemeyecek şeyler bunlar. Tabi bir ticaret camı belki etkiler ama orayı bilmiyorum. Bu BM abi 50 won yapmaya çalışacağız. Ne kadar sürer bunu bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bundan önce bir ticaret serimiz vardı ama o ticaret serisi bayağıdır gelmiyordu falan. Ben de dedim ki sıfırdan başlayayım. Sıfırdan bir şekilde gidelim. BM'i 50 won yapmaya çalışacağız bakalım. Bu videoda da bu BM'i 24 saat içinde 100 M yapmaya çalışacağım. İnşallah yapabilirim. Bakalım, deneyeceğiz. O zaman şimdi haydi videoya geçelim. Şimdi abi şöyle ilk eşyamız olarak iki tane yaprak buldum 100K'ya. Bunun tanesini 100K'dan satarız. Bir 100K kar direkt buradan. Şimdi abi şöyle 100K'ya bir arkadaş bayağı bir taş kurmuş. Artı 2 artı 1 falan karışık. Bunları alacağım. Bayağı bir var burada ama bunlar zaten çok seri çekilen itemler. Bunları 150K'ya kuracağım abi. Çoğunlukla bunu alan insanlar zaten süs taşı veya maden yaptığı için 50K'ya falan acımıyor bunları yapan adamlar. Param yettiği kadar şu anda buradan alacağım. Ve bunların hepsini pazara atacağım abi. Tahminen bir yarım saat içinde falan hepsi satılır. Ben de buradan güzel kar ederim. Şöyle bunların hepsini çektim. Şimdi hemen bir pazar kurayım. Şöyle ilk pazarımı kuruyorum. Dediğim gibi taşları 150K'dan, yaprağı da 200K'dan attım. Bakalım bu pazar burada biraz beklesin. Ben itemler satılınca hemen dönerim. Bütün her şeyi satmışız. 1.5 M para geldi buradan. Gayet güzel. Şimdi bununla hemen biraz daha bir ticaret yapalım abi. Şimdi abi burada 50K'ya BK'lar var. Bunları alacağım. Sadece savaşçı BK sil, bütün BK'ları alacağım. Bu BK'ların tanesi 100K'dan çok rahat bir şekilde gidiyor. Şöyle 50K'ya bulabildiğim her şeyi alacağım. Hani her aldığımız BK için parayı ikiye katlıyoruz aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Bakalım son Lycan'da var mı? Lycan'da yok. 5 tane BK aldık. 250K verdik buraya. 500K alacağız abi. Gayet güzel. Bir yanga abi yeşil parça buldum. Bunu da çekeyim bari. Lan alamadık. Bunu da alalım. İyi para, iyi para. Vallahi iyi para. 500K'ya satsak. İyi iyi iyi. Bir arkadaş Şahin kalkan kurmuş şöyle 250K'ya. İki tane var daha doğrusu. Bunların ikisini de alacağım abi. Bunları 600-700K'dan satarız. Gayet güzel. Şahinleri 600-700K dedim de şöyle BM'den atıyorum ya pazara. Bu arada direkt atacağım hani pazara, çok bekletmeyeceğim. Çünkü 24 saatimiz var. 24 saatte katlamaya çalışıyoruz. Şu yeşil parçayı da 444K'ya yapıştırayım. Hani öyle bütün itemleri biriktirip koymayacağım. Hemen koyacağım. Satılınca yeni item alırım direkt. Bu şekilde devam edeceğiz abi. O zaman ben biraz daha item bakayım. 444K'dan şöyle zen fasulye buldum. Bunu da alıyorum. Şu anda zen fasulyeler ne kadar ona da bir bakalım. Tam bilmiyorum piyasasını ama 3M. Mükemmel abi, mükemmel. Yani 2.5M kar direkt buradan, gayet güzel. Pazarda 5.5M'lik bir satış yapmışız. Bunu hemen alalım. Şöyle abi şurada bir tane titan kalkan buldum 1.5M'e. Bunu alıyorum.
Bunu 2.5 M'e çok rahat satarız. 4.5 M'de paramız olmuş. Gayet güzel bir para. Hatta bununla beraber 7M paramız olacak neredeyse. Gayet güzel. 20 tane kan kırmızı inci 1M. Bunu alıyorum abi. Bunu tanesini 100K'dan satarız. 1M buradan kar direkt. Bir tane daha 20'li var aslında da almayacağım bunu ya. Süremiz kısıtlı olduğu için, 24 saat süremiz olduğu için belki satılması falan biraz uzun sürer. Kalsın, bu 20'liyi aldık abi. Buradan bir M direkt karımız var. Yine 100K'dan bayağı bir taş buldum. Bunları da alacağım aynı şekilde. Bunlar hem çok seri satıldığı için hem de parayı güzel bir şekilde katladığı için güzel oluyor bunları alıp satmak. Burada dikkat edeceğiniz şey artı 4 taşları almayacaksınız abi. Artı 3 taş olması lazım en fazla. Çünkü artı 4 taşlar hem madenleri çevirirken hem de süs taşı çevirirken kullanılmıyor abi. Bunun için artı 3'e kadar olanları almanız lazım. Şöyle hepsini alacağım. Şu 111K'lıkları da alacağım. Ben burada size uzun uzadıya göstermeyeyim. Bunların hepsini alıp geleyim ben. 444K'ya bir tane sağlam ipler buldum. Bunu alıyorum abi. Bunu da BM'den satarız. Pazarda 5.5 M'lik satış yapmışız. Bunu hemen alıyorum. Bununla abi şöyle bir tane madencilik BK buldum BM'e. Bunu çekeceğim. Bunu 2M'den satarız. BM kar direkt. 10 tane savaşçı sembolünü BM'den buldum. Bundan bir 20 tane alacağım abi. Bunun 2 tanesini şöyle görüyorsunuz 500K'dan satarız. Yani tanesi 250K'ya denk gelmiş oluyor. Buradan da bir 3M karımız oluyor direkt. İyi para. Yine piyasaya bayağı bir taş sürülmüş 100K'dan. Ben durur muyum? Durmam tabi. Bunların yine hepsini alacağım abi. 150K'dan satacağım hemen. 14 tane toplam taş aldım abi. Ben videoya girene kadar 3 tanesini çektiler. Şöyle kan kırmızı incileri de çekiyorlar. 2.5 M para olmuş. Hatta 2.5 M değil. 2M 870K paramız olmuş. Bunu da çekelim. 4.5 M abi. Devam edelim hemen. 30 STR'li şöyle şebnem buldum 250K'ya. 50 tane kurumuş arkadaş. Gerçekten bedava alıyorum abi şöyle. Bunu 10'lu 10'lu ayırırız. 10'lusunu 500K'dan falan satarız. Hatta şurada bir tane de pembe şebnem varmış. 150K abi. 12 delici veriyor. Altta da 10 delicisi var. Aslında var ya, bu ikisini birden de alabiliriz ha. Ben bu ikisini birden de alayım. Bunları da bir RM'den yapıştırırız abi. Gayet güzel bir karımız var buradan. 250K'ya bir tane tahta ayakkabı buldum. Bunu da alıyorum abi. Bunu da 1.5-2M'den satarız. 222K'dan bir tane mavi inci buldum. Bunu da alıyorum abi. 500K'dan da bunu satarız. 66K'dan da bir tane yırtma BK buldum. Bunu da alıyorum. Bu 500K'dan çok rahat gidiyor. 450K'da buradan kar. 100K'dan bir tane daha yırtma BK buldum. Bunu da alacağım. 500K'ya kadar olan bütün yırtmaları alacağım. Çünkü alan adam toplu alıyor. Bakın burada bir tane daha varmış 111K'ya. Dediğim gibi alan adam toplu aldığı için çok rahat bir şekilde satılıyor bunlar 500K'ya. 120K'dan bir tane daha var. Dediğim gibi ben buradan alabildiğim kadarını alacağım. En son zaten pazara koyarken gösteririm kaç tane aldım diye. 13 tane yırtma BK aldım abi. Bunları attım tanesi 500K'dan pazara. Şöyle BM 780K'lıkta bir satış yapmışız. Bunu da çekelim. Hemen biraz daha ticarete devam edelim. BM'e bir tane beyaz inci buldum. Bunu da alıyorum abi. 2M'e satarız bunu. BM buradan kar. Pazarda toplam 9M 700K'lık satış yapmışız. Parayı bir çekelim abi.
Pazardan aldığımız bütün parayla şöyle kurbağa bacağı alacağım abi. Onlusu 3M'den kurmuş bir arkadaş. Bunun tanesi şu anda 1M'e falan gidiyor. 1-1.5 M arası. Tanesini 300K'dan alıyoruz biz şu anda. Gerçekten kar marjı çok yüksek bir item. Şöyle 3 tane aldık abi. Buradan nereden baksanız bir 20M falan karımız var. Gayet güzel abi. 2 tane de titan kalkan alacağım şöyle 1M'den. Şu anda piyasada 1M'den falan var ama bunu alan adam zaten toplu alıyor. Bu 2-2.5 M'den rahat bir şekilde gidiyor. Hatta param olsa şunu falan da alırdım ama maalesef şu anda elimde para yok. Bu arada kurbağa bacaklarının tanesi de ortalama 1M'e değil 800K'ya falan kurdum. Şu titanları da ben hemen bir pazara atayım. Artık buradan sonra biraz bir satış yapmasını bekleyelim. Pazar bayağı bir süre açık kaldı ve pazarımızda tam 38.5 M'lik satış olmuş. Bayağı bir şey satmışız. Kurbağa bacakları falan tamamen gitmiş abi. Şöyle bu parayı alıyorum. Neredeyse 39 M'lik paramız var. Şuradakilerle beraber bir 40-42 M'lik falan bir paramız oldu. Bakalım 50 M yaparız herhalde bu bölümde. Ben bu parayla hemen biraz daha ticarete devam edeyim abi. 3 tane ork dişini 2M 100K'ya buldum. Bunu alıyorum hemen abi. Tanesi 2.5 M zaten bunun. Bir 5M falan karımız var, gayet güzel. 10 tane ork dişini de 14M'e buldum. Bunu da alıyorum abi. Bir 10M de buradan kar ya. Ork dişini bayağı bereketli bir şekilde geçtik. İyi para valla. Bir arkadaş da bayağı bir lanet kitabı kurmuş. Şöyle ikişerlisi 1.5M'den. Abi bunun tanesi 2.5M ya. Gerçekten çok iyi başladık. Hemen ork dişini aradım. Üstüne de şansı bunu aradım. Üst üste çok iyi bulduk valla. 6M verdik şuraya. 20M ediyor burası abi. Valla bayağı bereketli geçiyoruz ya. Bir de işin güzel tarafı şu. Bu itemler çok seri satılan itemler. Onun için bunu satmada da zorlanmayız derken bakın burada bir onluyu 8M'e daha kurmuş birisi. Aynı arkadaş sanırsam. Abi çok iyi ya. Gerçekten mükemmel para. Çok güzel katladık. Hani bu gidişle 100M'i bile görür mü? Görürüz. Tabi süremiz çok az kaldı. Ama inşallah görürüz. Şurada bayağı bir ucuza şeytan hatırası artılı buldum. 4 tanesini 1.5 M'e kurmuş arkadaş. Aslında şu ikililer de gayet ucuz. 2 tanesini 1 M'e kurmuş. Ama önce şu dörtlüleri alacağım. Bunların tanesi görüyorsunuz 850k falan. Hadi 750k'dan satalım, yine çok güzel kar. Şu üçlüyü de alalım abi. 1 M paramız kaldı. O 1 M'e de şu ikiliyi alıyorum. Ve parayı kısa bir süre içinde sıfırladık. Hemen ben bunları bir pazara atıp geleyim. Şöyle kuruyorum abi pazarı. Fiyatları zaten söylemiştim de tekrardan bir göstereyim. Lanet kitaplarını 2M 477K'dan attım. Ork dişlerini 2M 440K. Şeytan hatıralarının iki tanesini 1M 777K'ya attım. Şu pembe şebnemimiz yine 1M. Diğerleri zaten aynı fiyattan böyle yapıştırdım abi. Bakalım bir yarım saat bir saat içinde bekleyeyim. Büyük ihtimal bir saat içinde bayağı bir satış yaparız. Çünkü çok seri satılıyor bu itemler. Bir saat sonra görüşürüz o zaman. Normalde parayı bir tur daha döndürüp 100M'i görecektim ama maalesef bilgisayara geçemedim ve 24 saat sınır koyduğumuz için bu video burada noktalansın. Şöyle pazarda 76 M'lik bir satış yaptık. Hani bunun dışında bu pazardakilerle falan toplayınca ortalama olarak toplam paramız 90 M'i falan buluyor. Yani 24 saatte parayı Matematiksel olarak 90'a katladık. Gerçekten çok güzel yani. Önümüzdeki videoda bu parayı da tabii daha değerlendireceğiz. Yolumuz daha uzun. 50 won'a kadar çıkacağız. İlk bölümde gerçekten güzel başladık. Ben 50 M'i anca buluruz diye düşünüyordum. 90 M'leri falan gördük. Gayet güzel oldu. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.